Aşkım bari hafta sonu görüşseydik ya.
Ya gören de yarını askere gurbete göndermiş sanır ha. Aşkım, hafta içi hep beraberiz zaten biz. Hafta sonları antrenmanım var biliyorsun.
Biliyorum. Hafta içi de çalışman var. Ben bir tek seni okulda görmekle yetiniyorum.
Az kaldı sevgilim, az kaldı. İnşallah yakında genç milli olacağım.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Az kaldı.
Emoji? Poğaça?
Teşekkür ederim.
Oğlum bir dur, bir dur. Şaşkoloklar.
Aşko.
Geçmişsiniz yine köşeye, ha? Poğaça abi.
Alayım abi. Ben şunu.
Sevdacığım.
Ay yok ben değil.
Abi canım çok sıkkın ya. Hadi bir şeyler yapalım.
Ne?
Abi ara gaz yapalım hadi.
Ya oğlum, çocuğun başını ilk günden belaya sokma.
Ya bir ara gazımız var, ona da engel olma hadi.
Ne diyorsun?
Sevda hadi.
İyi peki abi gel. Ne yaptıracağız?
Sen bana bırak. Dur bir şu poğaçayı moğaçayı bakayım. Ya Burak biliyor musun? Bence ara gaz şey yapamaz.
Yaparım. Yaparım abi, neyi yapamam? Yaparım, söyle.
Yok abi ya hiç söylemeyeyim, zaten yapamazsın.
Ya yaparım ya, yaparım söyle.
Abi bence yapar.
Yapamazsın.
Ya yaparım ya, yaparım.
Hayatta yapamazsın.
Ha yaparım söyle.
Tamam söylüyorum. Bence şu sınıfın kapısını omzunla kırarak açamazsın abi sen.
Aa. Kapıyı mı? Havada karada kırar. Kapıyı mı? Abi yapma, daha ilk günden kasabanın şerifiyle benim başımı derde sokma.
Abi ben söyledim. Ben söyledim. Yapamaz dedim. Yapamaz abi.
Yaparım, yaparım.
Burak.
Oo, oo. Buyurun hanımefendi. Bana mı bakmıştınız?
Burası 10B değil mi?
Evet.
Ben bu okula yeni kaydoldum da sanırım sınıfım burasıymış.
Evet. Ya, yani kesin burası. Size şöyle bakıyorum da tam bir 10B tipi var sizde. İsminizi bahşeder misiniz?
Adım Gözde.
Mükemmel bir isim. Yani anca bu kadar yakışır. Daha şimdiden benim gözdem oldunuz bile.
Sanırım sen sınıfın komik çocuğusun.
Yani komik olduğu kadar yakışıklısı da diyebiliriz. Adım Loçko. Yani benim lakabım Loçko. Adım... Oğlum isim neydi lan benim?
Bahse girerim hatırlamayacak adını.
Oğlum adım neydi söylesenize ya. Gözdeciğim bekliyor. Heh. Benim adım Nedim. Nedim Kosovalı. Ama sen istersen Loçkom da diyebilirsin ya da çok tatlısın Loçko da diyebilirsin.
Bu arada ben Orhan. Ama sen de diğerleri gibi bana Aragaz diyebilirsin.
Oho, geri bas. Ben bariyer. Devam. Siz de burada böyle bekleme yapmayın.
Ben Emir.
Ben İsmet.
Ben Ceyhun.
Ben de Abidin.
Çekilin ya. Ya kızlar öncelik yok mu? Merhaba, ben Emoji. Yani Emel. Sınıfımıza hoş geldin. Sana hediye olarak öpücük ve kalp veriyorum.
Akıp gider zaman hep haklıdır. Belki de kahkaha bugün de saklıdır. Haklısın hocam, hayat bazen tatlıdır.